Aa, kuyruğunu tutarsam bana ne çeker?
Biz dışarıya çıktık. Hava çok güzel. Şimdi Alpaslan kedi seviyor. Yanına bir tane kedi geldi. Eslem'le ikisi kedi seviyorlar.
Ya abla bu kedi beni çok sevdi ya.
Bir şey söyleyeceğim. Bu kediye isim koyalım mı?
Ben biliyorum, Boncuk en sevdiğim. İstanbul'da da kedim var.
Boncuk mu? Boncuk da olabilir. Bence ismi Zeytin de olabilir ismi. Aynı Zeytin gibi. Ya da daha güzel bir isim buldum Eslem.
Ne?
Kutu kutu da
Kömür koyalım mı ismini?
Evet, kömür zaten kömürü ben.
kutu kutu da olabilir.
Olmaz. Bu köpek değil, kedi.
Evet.
Zeytin de olabilir.
Evet, kömür mü olsun, zeytin mi olsun?
Zeytin olsun.
Sence Eslem ne olsun ismi?
Kömür en sevdiğim hayvan.
Kömür olsun bence de ya. Aynı kömür
Evet.
Kömür olsun.
gibi simsiyah. Alpaslan.
Ben de kömür olsun.
Kömür mü olsun sence?
Simsiyah ama kömür.
Evet. Bence ona kimse isim koymamış. Biz koyalım. İsmi Kömür olsun.
Ya bu
Alpaslan hadi devam eder misin orada kazı çalışmana? Hadi anneciğim gel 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 gel.
Abla gel. Gelsene.
Ablası sen de gel Eslem. Tamam o gelecek şimdi. O kedisiyle oynasın gelecek. Hadi. Hadi gel. Hadi gel anneciğim.
İkimiz oynayalım.
Tamam geliyor. Eslem de geliyor. Alpaslan Hot Wheels'ın nerede?
Hangi açıyor?
Hot Wheels araban orada bak. Burada Hot Wheels araba.
Hangi?
Of be. Bu araba çok güzel gidiyor toprakta. Baksanıza arkadaşlar.
Bu araba mı?
Evet ya, bu araba toprakta çok güzel gidiyormuş. Ben çok beğendim bu arabanın topraktaki halini. Baksanıza ne kadar güzel gidiyor.
İkimiz oynayalım.
Alpaslan.
Anne.
Hı.
Bu mis havan çekiyor.
Evet anneciğim çeker tabii. Ay bana da geldi bu kedicik. Kömür, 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 kömür. Sen beni de mi sevdin?
Ne oluyor?
Bu kedi çok tatlı arkadaşlar.
evet, çok tatlı vallahi.
Evet çok şirin bir kedi bu. Çok sevdik biz bunu. Alpaslan.
Gel.
Ne yapıyorsun annem?
Kumla oynuyorum. Aa, nereye gidiyor? Say mı içecek?
Aa, bilmiyorum ki bir yere gidiyor o kedicik.
Gel.
Say.
Sürtünüyor, sürtünüyor. Oh yattı orada.
Yapma yapma.
Aa, dokunma poşetlerimize. <laughs> Bu kedicik yaramazlık yapıyor ya. Baksanıza benim termosuma dokunuyor.
Yaramazlık ama çok da tatlı.
Bu kedicik çay içecek galiba.
Gideyim mi?
Nereye anneciğim?
Buraya.
Gidebilirsin, korkma. Bak bankta oturuyor sizinle beraber.
Bak şimdi. Bak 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 Alpaslan bak bak üstümüz.
Ay,
<laughs>
Ne yapıyor? Bence bu ev kedisiymiş ya. Bunu galiba kaçmış mı, ne yapmış?
Ay.
Acıtıyor mu canını? Sana masaj mı yapıyor Eslem?
Yapmıyor ama korktum neyse.
Bak oturacak orada.
Bir kedi de aslında baba anneme gelirken böyle oturmuştu. Çok tatlı böyle kedileri.
Evet. Çok güzel ya.
İn hadi.
Bu kedicik çok tatlı bir kedicik.
Kapağını kapatayım mı?
Allah.
Kapat anneciğim, kapat.
İn.
Hıh. Kedicik acıkmış galiba ya.
Poşeti aldım.
Keşke mama alsaydık da mama verseydik ona.
Hoppala.
Bak karnı acıkmış bence onun.
Aa, poşet yiyor.
Bakalım.
Poşet o zaman şurada yatayım.
<laughs> Onun karnı acıkmış ya. Ona bir şeyler vermemiz lazım.
Bak şimdi oyun oynatacağım ha. Bak bak bak. Oynamıyor ki zaten.
Kedicik, Kömür. Kömür olsun ismi.
Kömür gel.